Zeytin ve zeytinyağının mucizevi faydaları. Zeytin ve zeytinyağı, Akdeniz mutfağının vazgeçilmezleri arasında yer alır ve sağlığımız için sayısız fayda sunar. İşte zeytin ve zeytinyağının bazı önemli faydaları ve hangi hastalıklara iyi geldiği. Zeytin, kalp sağlığı. Zeytin, içerdiği tekli doymamış yağ asitleri sayesinde kalp sağlığını korur. Kan basıncını düşürerek kalp hastalığı riskini azaltır. Kanserle mücadele. Zeytinin antioksidan özelliği sayesinde bazı kanser türlerine karşı koruyucu etkisi olduğu düşünülmektedir. Kemik sağlığı. Zeytin, kemik sağlığını destekleyen kalsiyum ve demir gibi mineraller içerir. Cilt sağlığı. Zeytinin antioksidan özellikleri, cildin yaşlanmasını yavaşlatarak daha genç ve sağlıklı görünmesini sağlar. Zeytinyağı, kalp dostu. Zeytinyağı, kötü kolesterolü düşürerek iyi kolesterolü artırır. Bu sayede kalp hastalığı riskini azaltır. Beyin sağlığı, zeytinyağı, beyin fonksiyonlarını destekler ve Alzheimer hastalığı riskini azaltabilir. Sindirim sistemi, zeytinyağı, sindirimi kolaylaştırır ve bağırsak sağlığını korur. Eklem sağlığı, içerdiği antiinflamatuar özellikler sayesinde eklem ağrılarını azaltmaya yardımcı olur. Zeytin ve zeytinyağının ortak faydaları, kilo kontrolü. Zeytin ve zeytinyağı, tokluk hissi vererek daha az yemek yemenize yardımcı olabilir. Bağışıklık sistemi, antioksidan özellikleri sayesinde bağışıklık sistemini güçlendirir. Cilt ve saç sağlığı, E vitamini bakımından zengin olması nedeniyle cilt ve saç sağlığını korur. Hangi hastalıklara iyi gelir? Kalp hastalıkları, kalp krizi, inme, kanser, özellikle kolon, meme ve prostat kanseri, diyabet, tip 2 diyabet, obezite, eklem iltihapları, romatoid artrit, beyin hastalıkları, Alzheimer, Parkinson. Önemli not: zeytin ve zeytinyağı dengeli beslenmenin bir parçası olarak tüketilmelidir. Herhangi bir sağlık sorununuz varsa bir uzmana danışmadan fazla tüketmemeniz önerilir. Zeytin ve zeytinyağını nasıl tüketebilirsiniz? Zeytin, salatalara, kahvaltılara, mezelere ekleyebilirsiniz. Zeytinyağı, salatalara, yemeklerin pişirilmesine, ekmek üzerine sürülerek tüketilebilir. Sonuç olarak zeytin ve zeytinyağı sağlıklı beslenmenin önemli bir parçasıdır. Düzenli tüketildiğinde birçok hastalığa karşı koruyucu etkisi olabilir. Ancak her zaman olduğu gibi dengeli ve çeşitli bir beslenme planı oluşturmak en doğrusudur.